Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle fil dişi deneyinin az malzemeli olanını yapacağız. Yani etkisi daha az olacak. Malzemelere geçelim. Şimdi malzemelerimizi gördüğünüz gibi buraya koyduk arkadaşlar. Ee, deney kabı olarak biz öyle kendimiz bir şey yaptık ama ucunun dar olması önemli daha güzel gözükmesi için. Şimdi kabımızı tepsimizin içine koyduk dökülmesin diye. Kendiniz ne kadar isterseniz su dolduracaksınız. Biz yine göstereceğiz zaten. Evet, böyle su koyduk. Şimdi birazcık üç kaşık falan karbonat koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi renk vermesi için de birazcık zerdeçal koyacağız. Siz gıda boyanız varsa ya da başka bir şey de koyabilirsiniz. Şimdi iyice bunları karıştırmamız gerekiyor. Yeter mi? İyice şuradan döküyor. Şuradaki delik.
Devam et. Yeter yeter bak yere de gidiyor, görüyor musun?
Yeter yeter, o da demiş zaten.
Yahya sen de o yağda Ee,
Tamam, ezdim onu.
Hadi hadi dökülüyor.
hızlıca karıştırsana, ne yapıyor?
Gerek yok o kadar demişler.
Hayır, karıştırdı ama iyice.
Bayağı dökülüyor.
Siz kameraya yaklaştırsanıza.
Bir de olmaz koyarız.
Kameraya yaklaştırın.
Hayır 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 daha değil. Abi durdurmana gerek şimdi gider o gider.
Hayır ya, yaklaştırın işte.
Hayır dur dur. Sirkeyi dökelim diyeceğim, sonra yaklaştıracağım. Kapağını açalım.
Tamam.
İyice yap.
Olur olur bence, tamam. Evet, şimdi iyice karıştırdık. Şimdi sirkemizi katacağız. Şimdi sirkemizi koyunca e, patlama yaşanacak. Yani patlama diyemez ama içindeki şeyler çıkacak diye umuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler için güzel bir deney yaptık. Çok eğlenceliydi. Bence siz de evde denemelisiniz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Malzemeli olanını.
Bekle bekle bekle. Abi sen hoş geldiniz yaptın, ablama baktın.
Evet, o da yanlışlıkla baktım. <laughs> Az malzemeli olanını yapacağız.
Az mı az mı?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dişi deneyini yapacağız ama az malzemeli, az malzemeli.